Şimdi birkaç dakikalığına lütfen yaptığınız işe bir ara verin eğer mümkünse, sizden ricamız. İnsanlık sınavına geçeceğiz. Gazze'ye gideceğiz. Sıcağı sıcağına orada ne olduğuna bakacağız. İnsanlık can çekişiyor. Ama o can çekişen insanlık arasında birkaç kişi var. O birkaç kişi canlarını hiçe sayarak insanlığa hizmet ediyorlar. Hadi gelin tanışalım. Mühendis Alaaddin El Haşim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Merhabalar. Neredesiniz şu anda?
Şu anda Gazze şehri, Gazze şehrindeyim. Ee, En Nasır yani Zafer mahallesindeyim.
Ya size tabii sorular soracağız ama önce müsaade ederseniz şunu söylemek istiyorum. Ee, orada yardım faaliyetleri yapmaya çalışıyorsunuz.
Buyurun.
Nasıl yaptığınızı soracağım birazdan ama ya yaptığınız iş inanın ümmetin şerefini kurtarıyor. Önce bunu söylemem lazım. Çünkü bugün İslam dünyasında öyle bir durum var ki bir boş vermişlik, bir görmezden gelmelik. O yüzden de hani kendimize de bir pay çıkarıyoruz sizin şimdi birazdan anlatacaklarınızda. Ee, ben şunu biliyorum, önce onu söyleyeyim. Siz Gazze'de Ramazan ayından beri çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, ayından beri yani Ramazan ayından beri başladığı zaman biz başladık ve e, devam ediyoruz. Allah'a çok şükür e, insanlara, çocuklara, e, yaşlılara, bebeklere yardımcı oluyoruz.
Evet.
Her konuda her ihtiyaçları e, sağlamaya çalışıyoruz burada.
Evet. Deniz Feneri Derneği'nin yardımlarını götürmeye çalışıyorsunuz oraya, yanılmıyorsam.
Evet, Deniz Feneri Derneği'nin e, yardımları e, sağlamaya çalışıyoruz ama maalesef bu zamanlarda, bu durumda e, yani Ramazan ayından e, onuncu gününde kapandı, bütün yollar kapandı. O yüzden dışarıdan gelen bir e, yardım yok.
Hı hı.
Ama e, buradaki maddeleri e, maddelerinden sağlamaya çalışıyoruz yardımları. E, yemekler, su, temiz su, içme suyu e, sağlamaya çalışıyoruz.
Peki şunu soracağım. Gazze'de şu anda sadece sizin çalışma yapabildiğiniz kaç nokta var?
E, Gazze'de beş e, yer, yani beş büyük yerler var.
Hı hı.
E, ilçe mi diyor, e, ilçe değil, e, muhafaza, e, valiliği, beş valiliği var.
Evet.
E, Rafah valiliği ama Rafah e, hiç kimse yok. Rafah'ta hiç kimse yok çünkü e, İsrail askeri oradan e, oraya girdiler ve bombaladılar, her yeri mahvediyorlar.
Hı hı.
Sınır tarafı, tabii ki Mısır e, sınır tarafına e, mahvettiler.
Yok, sizin aşevlerini soruyorum.
Ve e, kuzey tarafı
Sizin e, kaç tane aşeviniz var?
E, aşımız, e, beş tane aşımız var, e, aşı evimiz var şimdi.
Hı hı.
E, biri kuzey tarafında, biri buyurun.
Peki şunu soracağım. Siz günlük olarak kaç kişiye ulaşabiliyorsunuz? Bize çok soruyorlar bunu. Ya üç yüz beş yüz kişi gidiyor falan diyenler oluyor.
Evet.
Görüntü, şimdi biz görüntüleri paylaşıyoruz. Ee, ama ben o kadar olmadığını biliyorum. Çok daha fazla olduğunu biliyorum. Sizden duymak istiyorum. Günde kaç kişi e, bir kapta olsa sıcak yemek alabiliyor sizden?
E, on bin kişiye yaklaşıyor.
on bin on iki bin kişi civar değil mi?
Evet, on bin kişi. Evet, daha fazla da e, olmasını isteriz ama maalesef e, burada bulunan e, yiyecek maddeler bulunmuyor. Daha fazlasını olmasını istiyoruz.
Peki şeyi soracağım. Şimdi bizim görüntülerde de var. Siz konuşurken biz o görüntüleri de veriyoruz. Türkiye'de e, herkesin izlediği, çok etkilendiği bir görüntü var. Böyle bir kapak açılıyor. Arkadaşlar hatta e, şuraya verirlerse benim zaten ekrandaymış zaten. E, bir kapak açılıyor. O kapağın arkasından böyle insanlar ellerini uzatıyorlar. Ellerinde birer kap var. E, üst, içine böyle yemek koyuyor. Onu siz mi yapıyorsunuz?
E, biz e, e, hangileri? Şimdiki mi diyorsunuz yoksa?
Hayır hayır. Şu anda şöyle diyorum.
Onu
Hani e, bir kapı açılıyor.
evet.
Arkasından insanlar ellerinde kaplarıyla uzatıyorlar da onlara yemek veriliyor. Onu, onu siz mi yapıyorsunuz?
Evet. Biz e, bizim yaptığımız e, büyük e, tencereler diyebilirim. On, o insanlara veriyoruz.
Anladım. Tamam. Yani o sizsiniz.
İnsanlar e, tabii ki evet.
Anladım onu. Onu anladım. Ya şunu soracağım. Arkanız yıkık dökük. Böyle çadır türü şeyler var. Siz buraya nasıl getiriyorsunuz? Nasıl girebiliyorsunuz? Nasıl ulaşıyorsunuz? Hani kolay değil herhalde değil mi bu iş?
E, aslında kolay değil. Her yerde e, Gazze'nin her yeri e, ancak böyledir. E, bütün sokaklarda biz şimdi normal bir sokağa girdik. E, bu sokakla, e, sokakta internet bulabilmek için burada durduk. O yüzden biz buradayız. Çünkü her yerde internetimiz yok. Yani sim karttan internet alamıyoruz.
Hmm.
Sadece e, router'dan alıyoruz ve bu, bu burada e, internet router'ı var. O yüzden ben buradan e, çekimi yaptım. E, router, şey, e, şu anda e, normal bir sokağa girdim ama sokak artık sokak kalmadı diyebilirim.
Biraz gösterebilir misiniz?
Binalar, e, bina, binada
O yıkıntılar var. Onlar onlar e, İsrail bombardımanında mı yıkılmış?
evet.
O arkanızda sol kolunuzun orada bir bina var.
E, evet. Evet, sol konu e, sol tarafta bir e, bombalanmış bir bina var ve e, o tek tabii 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 e, صور هنا ارجع صور هيك صور هنا صور هنا.
Bir söyleyebilir misiniz arkadaşa? Bir onları bize bir gösterebilir mi şöyle dönüp? Mümkün mü? Of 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 şuraya bak.
E, ve biraz önce e, arkamda bir bir bina da vardı. O bina e, normal bir binaydı ama e, şu anda yıkıldı. Ya yıkıldı değil, yaka, yaktılar. Girdikleri zaman buraya bu taraflara İsrail askerleri girdi ve e, bazı binaları bombaladı, bazı binalar e, yıktılar ve yıkıldı yık, yıkıldı hala Halde insanlar çadır içinde çadır kurdular ve e, çadırlarda yaşıyorlar. E, şu anda arkamda da e, çünkü ev sahibi bir yer bulmadı. Nerede yaşayacak? Çadırda gördünüz. Çadırda yaşıyorlar artık insanlar.
Allah Allah, Allah Allah. İnternet arada kopuyor.
E,
Ee, şöyle sevgili izleyiciler, e, tabii burası normal yer değil. Yani kalkıp da bir otelin lobisinden bağlantı değil bu. Gazze'nin tam da ortasını izliyoruz hep beraber. Sizlerle beraber biz de izliyoruz. Öyle bir durum ki yani burada e, işte konuşan Alaaddin Bey'in sesi gitmiş, gitmemiş. Bu değil mesele. Mesele şuradaki şu insanlığın durumu. Ya bize bir de şu insanları anlatır mısınız Alaaddin Bey? İnsanlar ne yapıyor? Nasıl geçiriyorlar günlerini? Yani yirmi dört saat bomba mı düşecek tepemize, düşmeyecek mi? Böyle hayat yaşanır mı? Ne yapıyorlar bu insanlar?
e, herkes yaşadığı gibi biz de aynı şeyi yaşıyoruz. İnsanlar artık her şeyden korkuyorlar. Sesler durmuyor. E, bomba sesleri tabii ki. E, bu etraflarda e, yani doğrusunu söyleyeyim, bombalanmış yerler artık e, buraya geçtik biz de. E, başka tarafta e, bomba daha çok fazla bombalıyorlar ama şu anda bu taraflarda çok yani az diyebilirim.
Allah Allah, Allah Allah.
O yüzden yani normal güvenli bir yer e, bulmaya çalışıyoruz ama güvenli bir yer yok çünkü bir anda e, şimdi durduğumuzda güvenli bir yer yok.
Var mı ki öyle bir yer? Yani güvenli bir yer.
Gazze'nin hiçbir yeri güvenli değil.
Allah Allah, Allah Allah. Çok ilginç ya. Peki ya ben yani o, sizi bulmuşken orayı da görünce insanın içi sızlıyor. Ee, oradaki insanlar e, siz yemek dağıtmasanız dediniz ya bana on on iki bin kişiye biz yemek dağıtıyoruz dediniz. Siz oldu da yemek dağıtamadınız ya, gidemediniz.
Evet.
Ne yiyecek insanlar?
Ee, normalde insan üç e, sefer yiyor ama biz de Gazze şehrindeyiz. Gazze şehrinde, bütün Gazze e, tarafındayız. E, sadece bir sefer yiyorlar ve bu sefer az yerler yani fazla değil.
Ay
Çünkü her her zaman bulunmuyor.
ya bu Alaaddin Bey, bu inanılmaz bir şey ya sevgili izleyiciler ya, insan ne kadar kötü oldu.
Buyurun. Hocam doğrusunu söylüyorum.
Alaaddin Bey ya bu çok ilginç bir şey.
Evet.
İnsanlar ya sevgili izleyiciler bak diyor ki siz normalde üç öğün yersiniz. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği. Gazze'de bir tane. Yedin yedin. Yiyemedi. Ne oldu o gün, aç mı?
Evet ve e, ben daha biraz önce yani e, bir, e, birkaç gün önce kardeşimle, kardeşim Mısır'da yaşıyor. E, onunla e, konuşuyordum. Dedim ki Ben e, aç ye, e, yemeye başlıyorum ve aç da kalkıyorum çünkü tam bir yemek yiyemiyorum. Bir sefer yiyebilirim. Çünkü a, e, onu bulabilirim. Her şey çok pahalandı çünkü yok. Yani un meselesi. Un meselesi bir kilo un almak için en azından on iki dolar ödemek lazım. on iki dolar kimde kaldı? on iki dolar nerede bulacak? Ve her gün üç en azından normal aile e, üç kilo alacak. üç kilo yani kırk iki, e, otuz altı e, dolar ödemesi gerekiyor. Bir un e, ekmek yemek için.
Ya kusura bakmayın Alaaddin Bey, kusura bakmayın ya, biz burada nelerin peşinde koşuyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Bir tane işte bir kahve içelim bilmem ne yapalım falan diye birbiriyle kavga edenler var. Siz anlatıyorsunuz bir, bir kilo un diyor. Ya kusuruma bakmayın sizler de lütfen izleyicilerimize. Ee, yani insan kötü oluyor ya. Bir kilo un diyor ya. Ya bir kilo un on iki dolar. O da bulursan nereden bulacak? Ha, kimin cebinde var on iki dolar da bir kilo un bulacak? Bir öğün yemek ya. Allah'tan reva mıdır ya? Allah'tan siz varsınız da ya insan konuşurken ya beni ağlatıyorsunuz, yapmayın ya. Vallahi beni ağlatıyorsunuz, yapmayın ya.
Ee, gerçekten böyle bir hayat, biz biz de e, böyle bir hayata gireceğimizi sanmıyorduk, hiç düşünmezdik. Ee, sağ olsun Türkiye, sağ olsun Türk halkı gerçekten çok yardımcı oldular, çok bağış yapıyorlar, çok e, destekler veriyorlar.
Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık ya.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hatta çocuklar yanımda burada, çocuklar e, izliyorlar. Çocuklar da e, Türkiye çok seviyorlar. E, Türkiye her zaman Türkiye diyorlar. Çünkü sahibi çıktı Gazze'ye ve Gazze'nin insanlarına, halkına sahibi çıktı Türkiye ve Türkiye halkı. Hükümet olarak teşekkür ediyoruz ve e, halk olarak da teşekkür ediyoruz.
Yok ne ne teşekkürü? Biz biz size teşekkür ediyoruz ya. Biz oradaki insanlara teşekkür ediyoruz. Canlarını koymuşlar ortaya. Daha ne? Yani biz orada üç lira beş lira bağış yapmışız da veya işte Türkiye'den bir şeyler gelmiş de bununla mı övüneceğiz? Yok, bununla övünemeyiz. O ayrı mesele de ya siz tabii Ali cenaplık yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Ee, dedim ya lafın başında da ben yani çok fazla böyle bu işin üstüne konuşabilecek durumda değilim ama e, ümmetin şerefini kurtarıyorsunuz. Vallahi helal olsun, aşk olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Sizlere helal olsun. Siz de, siz de meydanda, e, yani Türkiye, bütün Türkiye meydanda, Gazze'nin meydan, meydanında e, bulunuyor. Her yerde, her sokakta, e, her mutfakta, her e, yedik, e, her yedik insanları, her öğünde e, bulunuyor. Ve sizlere, e, siz meydanı bırakmadınız, Türkiye meydanı bırakmadı. Sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ederim.
Gene yeri geldikçe e, sizden orayı dinleriz inşallah.
Siz hakkınız helal olsun.
Kolay gelsin.